Tarihler yirmi iki Aralık iki bin yirmi üçü gösterdiğinde Türkiye, Pençe Kilit Harekatı bölgesinden gelen altı şehit haberiyle sarsılacak ve maalesef bunun üzerinden daha yirmi dört saat geçmeden Irak'ın kuzeyinde altı asker daha şehit edilecekti. Peş peşe yaşanan bu iki acı olay devletin en üst kademesini harekete geçirecek ve Irak operasyonunun düğmesine basılacaktı. Nitekim yaşanan bu elim olayın üzerinden bir ay geçmeden Cumhurbaşkanı Erdoğan kabineyi topladı ve operasyonun kodları yazılmaya başlandı. Erdoğan on altı Ocak tarihinde kabine toplantısının hemen ardından yaptığı açıklamada ilk kez şu sözlerle Irak operasyonunun şifrelerini verdi.
Şu an üzerinde durulması gereken asıl husus, sınır ötesi operasyonların nasıl daraltılacağı, bu bizim gündemimizde yok. Nasıl genişletileceğidir. Yarım kalan işlerin ne zaman ve nasıl tamamlanacağıdır. Irak'ta veya Suriye'de eli kanlı caniler var oldukça bizim de içimiz rahat etmeyecek.
Zaten Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, bakanlık koltuğuna oturur oturmaz ilk ziyaretini Irak'a gerçekleştirmiş ve burada düzenlediği basın toplantısında Irak'ın P K K teröründen temizlenmesi gerektiğini söylemişti. Ancak operasyonun Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından resmen dillendirilmesi Mart iki bin yirmi dörtte gerçekleşti. Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısının ardından ilk kez bu yaz Irak'a operasyon yapılacağını söylüyor. Sınırlarımızda terör devleti kurmak isteyenlere kabus yaşatacağız, diyordu. Bölgeyi yakından izleyen ülke liderleri Erdoğan'ı diken üstünde dinliyorlardı. İlk ses komşu Yunanistan'dan geldi. Erdoğan'ın sözleri Yunan basınında ertesi gün manşet oldu. Etnos gazetesi manşetinde Türkiye kendi sınırlarıyla sınırlı değil, kalbi her yerde atıyor sözlerine yer verirken İ N G R ise Türkiye savaşa hazır diyordu. Akabinde Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, MİT Başkanı İbrahim Kalın ve Milli Savunma Bakanı Orgeneral Yaşar Güler Irak'a ziyaret gerçekleştirdi. Bu sıradan bir ziyaret değil, adeta bir çıkarmaydı. Bağdat'ta yapılan güvenlik zirvesinde terörle mücadele ve askeri işbirliği konuları konuşuldu. Yapılan görüşmede terörle mücadelede ortak bir anlayış geliştirmek için harekete geçilirken Irak'tan Türkiye'ye uzanan bir ticari yolun da fikri temelleri atıldı. Hakan Fidan, İbrahim Kalın ve Yaşar Güler Türkiye'ye adım attıklarında Irak'ta tarihinde ilk kez P K K'yı yasaklı örgüt ilan edecekti. Irak'ın bu somut hamlesinin ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan tam on üç yıl aradan sonra Bağdat'a gitti. Erdoğan burada Irak'ın terörden arındırılması gerektiğini söylerken bir dizi anlaşmaya da imza attı. Bunlardan en önemlisi Kalkınma Yolu Anlaşması'ydı. Bu anlaşma ile Türkiye-Irak arasındaki ticaret hacminin yirmi milyar dolara çıkarılması hedefleniyor. Bu da Orta Doğu'da ekonomik anlamda dengelerin değişmesi anlamına geliyordu. Yaşanan tüm bu gelişmelerin ardından geçtiğimiz günlerde Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Irak operasyonu ile ilgili ilginç bir açıklama yaptı. Güler İran'ı işaret ederek P K K'lı teröristler İran'a kaçıyor. İHA'larla takip ediyoruz ve bunu İran'a bildiriyoruz dedi. İran ise Türkiye'nin bu samimi yaklaşımına bahsettiğiniz yerde kimse yok yalanıyla karşılık verdi.
Güler yalnızca İran'ı değil, İran'ın dışarıdan desteklediği Süleymaniye'deki K Y B yönetimini de uyardı. Burada huzur içinde yaşamak istiyorsanız kendinizi terör örgütünden kurtarın, dedi. Yaklaşık altı aylık sürecin sonunda geldiğimiz bu nokta, Türkiye'nin gerek İran, gerekse A B D başta olmak üzere diğer batılı ülkelere karşı gösterdiği bu kararlı duruş bize tek bir şey söylüyor. Pençe Kilit Harekatı'nın kilidi bu yaz kapanıyor.